Bu ayet-i kerimede dikkatimizi çeken bir şey var. Onun da üzerinde duralım. Burada Müslüman erkeklerle Müslüman kadınlar ifadesinin ardından mümin erkeklerle mümin kadınlar ifadesi de geçti. Sanki bu mümin ile Müslümanın birbirinden farklı olduğunu, iman ile İslam'ın birbirinden farklı olduğunu anlatıyor gibi. Ayrı ayrı zikredildiğine göre mümin başka, Müslüman başka demek ki. Neticesi çıkarılabiliyor bazı kesimler tarafından bu ayetten hareketle. Biz ehl-i sünnet vel cemaat olarak imanla İslam'ın aynı olduğunu söylüyoruz. Bunlar ehl-i sünnet vel cemaatın formülasyonuna göre birlikte zikredildiklerinde, aynı bağlam içinde, aynı cümle içinde zikredildiklerinde aralarında bir nüans vardır. Ayrı ayrı zikredildiklerinde tek başına her biri ayrı bir bağlam içinde zikredildiğinde birbirlerinin anlamlarını içerirler. İzâ ifteraka iştema'a, izâ iştema'a ifteraka. Birlikte zikredildiklerinde aralarındaki nüans vurgulanır. Ayrı ayrı müstakil zikredildiklerinde aynı anlamda kullanılırlar. Mesela Ali İmran yirminci ayette Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Ve in haccuke, eğer onlar seninle tartışmaya girerlerse fekul, de ki eslemtu vecihiye lillahi ve men ittebaani. Ben yüzümü Allah'a teslim ettim ve bana tabi olanlar da benimle birlikte yüzümüzü Allah'a teslim ettik. Ve kul lillezine utul kitabe vel ummiyine, ehli kitaba, kendilerine kitap verilenlere ve ümmilere de ki e eslemtum, İslam oldunuz mu, Müslüman oldunuz mu? Fe in eslemu, eğer İslam olurlarsa fakat ihtedev, hidayeti bulmuş olurlar. Ve in tevellev, eğer yüz çevirirlerse fe innema aleykel belâg, sana düşen ancak tebliğ etmektir. Vallahu basirun bil ibad. Allah kullarını görücüdür. Bu ayette İslam olurlarsa hidayeti bulurlar, Müslüman olurlarsa hidayeti bulurlar ifadesi açık bir şekilde hidayeti bulmanın İslam olmak için yeterli olduğunu anlatıyor bize. Bir başka ayet Bakara suresinin yüz otuz yedinci ayeti. Fe in amenu bimisli ma amentum bihi fekad ihtedav. Burada da iman zikredildi. Bir evvelki ayette İslam'dı. Burada da iman zikredildi. Eğer onlar da ehli kitap da sizin iman ettiğiniz gibi iman ederlerse hidayeti bulmuş olurlar. Bu ve benzeri ayetlerden hareketle ehli sünnet diyor ki iman ile İslam birbirinin aynısıdır. O az önce ifade ettiğim farkla. Buna mukabil Hucurat suresinin on dördüncü ayetinde bu iki kelimenin farklı anlamlarda kullanıldığını görüyoruz. Kâletil a'rabu âmennâ, Bedeviler iman ettik derler. Kul lem tu'minu, de ki iman etmediniz.
Velakin kulu eslemna. Deyin ki İslam olduk. İman etmediniz, İslam olduk deyin. Velemma yedhulul imanu fi kulubikum. İman henüz kalplerinize girmedi. Ve in tuti'ullaha ve rasulehu, eğer Allah'a ve Resulüne itaat ederseniz, la yelitkum min a'malikum şey'en, Allah sizin amellerinizden hiçbir şeyi eksiltmez. İnnallâhe gafurur rahim. Allah gafurdur, rahimdir. Burada İslam oluş ile iman oluş birbirinden ayrıldı. Bedeviler iman ettik dediler. Cenab-ı Hak buyuruyor ki onlara de ki siz henüz iman etmediniz. İman kalbinize girmedi. İslam olduk deyin ya da teslim olduk deyin. Buradan anlaşılıyor ki sanki İslam imana ermenin bir ilk aşaması gibi, ilk adımı gibi. Daha siz işin başındasınız. İman kalbinize ileride yerleşecek. Bu ayetten ve benzeri muhtevadaki ayetlerden hareketle Şia mümin ile Müslim birbirinden farklıdır diyor. Mümin başkadır, Müslüman başkadır. Ve buna da şöyle bir çerçeve çiziyor. Mümin kimdir? Masum imamların imametine, velayetine iman edenler mümindir. Bunun dışında imanın şartları olarak işte Allah'a iman, ahirete iman, nübüvvete iman, kitaba iman, diğerleri, bunlara iman edenler velayete, imamete inanmadıkları sürece mümin sayılmazlar. Onlar Müslümandır. Müslümandır ama mümin değildir yani. Peki bunların akıbeti nedir ahirette? Yani İmamiyye dışında kalan ümmetin her fırkası, her kesim diyelim. Bunların ahiretteki akıbeti nedir? Cehennemdir. Hatta hatta Peşaver gecelerinde görüyoruz bunu Şia'ya reddiye bağlamında. Kendi kaynaklarından görüyoruz, okuyoruz. Diyorlar ki bir kimse bu on iki imamın imametine iman etmediği sürece Allah Teala'nın onlara iman etme emrine isyan ettiği için o kimsenin iman iddiası da boştur. İbadet diye yaptığı şeyler de küfür ve masiyettir. Bunu bizzat Hümeyni kendisi de söylüyor. Daha Hümeyni'den evvel bu konuda yazılmış kitaplarda da görüyoruz bunu. Her kim masum imamların imametine iman etmezse o kimsenin iman iddiası da boş, amelleri de boş. Hatta o kimse Allah'ın masum imamlara iman edin emrine karşı geldiği için isyandadır. Buna rağmen bu isyan içerisinde ibadet etmesi daha büyük bir günahtır, daha büyük bir masiyettir. Dolayısıyla ibadeti ne kadar artarsa bu kimselerin küfrü de o kadar artar, masiyeti de o kadar artar. İman ve İslam kelimeleri arasında böyle temelli bir fark öngördükleri için İmamiyye ile temel meselelerde anlaşmak mümkün değil. İşte bir takiye gereği bize yaklaşırken, bizimle diyalog kurarken, gençlerimizin beynini yıkama çalışması yaparken ya biz Müslümanız, hepimiz kardeşiz falan derler.
Sünni kardeşlerimizin arkasında namaz kılarız, İmam Hümeyni de böyle söylemiş filan falan. Bunlar hep takiyedir. Ya kitaplarından bu hükümleri çıkartacaklar yahut açıkça ilan edecekler ki bu bizim için bir itikat ilkesi değildir. Her kim böyle derse o kafirdir diyecekler ya da takiye yapmadıkları konusunda kimseyi ikna edemezler.